SketchUp'ta daha kompleks objeler oluşturmaya başladığımızda o objeleri tekrar kullanabilmek için kaydetmek isteyebiliriz. Veya onları başka insanlarla paylaşmak isteyebiliriz. Veya da başka insanların oluşturduğu objeleri internetten download etmek isteyebiliriz. Bütün bunları componentleri kullanarak yapabiliriz. Onun için Components penceresine bir göz atalım. Components penceresini Default Tray'den bulabilirsiniz. Burada Components kısmından bulabilirsiniz. Veya da Window kısmından Default Tray, burada Components'ların aktif olmasına dikkat edelim. Default Tray'imizi açalım. Pin yaptım. Açık dursun. Burada şimdi gördüğümüz gibi Components penceremiz var. Components penceremiz aslında çok basit. 3 tab'den oluşuyor. Birinci tab'imiz Select, ikincisi Edit, üçüncüsü de Statistics. Select kısmında componentlarımızı bulabiliriz. Mesela burada ev gibi gördüğünüz kısmına tıkladığınız zaman o modelin içerisinde, oluşturduğumuz modelin içerisinde bütün farklı components'ları görebiliriz. Mesela kapı, pencere vesaire. Yani bu modelin içinde olan bütün componentları buradan bulabilirsiniz. Yanındaki oka da tıkladığımızda siz farklı componentları da bulabilirsiniz. Mesela Components kısmına geldiğimiz zaman Component Sampler diye kısmımız var. Buradan da SketchUp'ın 3D Warehouse'dan hazır bulduğu bütün objeleri buradan bulabilirsiniz. Yatak, işte bench, car, Chris vesaire. Bütün SketchUp'ın farklı componentları buradan ulaşabilirsiniz. Veya da Favorites kısmı var. Favorites kısmından ise farklı dinamikteki component türleri bulabilirsiniz. Mesela Dynamic Components Training diye bir şey var. Burada da alıştırma yapabilmek için farklı hazır 3 boyutlu modeller bulabilirsiniz. Bakalım, mesela Architecture kısmından gördüğünüz gibi ona tıkladığımızda download yaptı. İnternet yani SketchUp internete bağlanıp 3D Warehouse'dan Architecture kısmından bulabileceğiniz bir sürü farklı türdeki componentları hazır binalara kadar buna bulabilirsiniz. Tekrar yanındaki oka basalım. Şimdi de işte türünü değiştirelim. Diyelim ki landscape olsun. Tekrar download yaptı. İşte mesela Plants Low Poly bulabilirsiniz.
Oraya tıkladığımızda size otomatik 3D Warehouse'a bağlanacak ve oradan da dilediğiniz gibi modelleri aratıp buraya indirebiliyorsunuz. Yani gördüğümüz gibi SketchUp'ın kütüphanesine veya da internete bağlanıp 3D Warehouse'a bağlanıp buradan SketchUp'a herhangi bir model ekleyebiliriz. Şimdi diyelim ki bir tane component modelimizin içerisinde aktaracağız. Nasıl aktarıyoruz? Components kısmına gelelim. Components kısmına gelelim. Component Sampler'a tıklıyorum. Ve buradan mesela şu bench'i modelimizin içerisine yerleştirelim. Sol tuşuna tıklayarak modeli bizim modelin içerisine sürüklüyorum. Ve de gördüğünüz gibi artık yeni bir component modelimize getirmiş olduk. Fark ederseniz bu component grup haline geliyor ve de o grubun içerisinde farklı gruplar bulunmakta. Component'ların mantığı aslında grup gibi çalışmakta ama tek farkı olan birbirine bağlı kalıyorlar. Yani ne demek istiyorum? Mesela aynı bench'i biz getirelim, yanında koyalım. Şimdi eğer ben bu bench'in içerisinde diyelim ki bir tane değişiklik yapmak istiyorum. İlk olarak bu grubun içerisine girelim. Bu objede yapacağım herhangi bir değişiklik aynı anda yanındaki objede de oluşacaktır. Yani component ile grubun farkı budur yani. Siz herhangi bir objeyi component yapıp onu çoğalttığınızda tek bir objede yapacağınız değişiklik otomatikman olarak diğer objelerde de oluşmuş olacaktır. Ctrl Z diyorum. Bütün değişiklikleri geri alalım. Ve objemizden çıkalım. Evet, gördüğümüz gibi componentlar 3D Warehouse'dan herhangi bir hazır objeyi indirmek istediğinizde ve de modelinizin içerisinde taşımak istediğinizde çok kullanışlıdır. Veya kendinize özel herhangi bir obje oluşturmak istediğinizde de component kısmını kullanabilirsiniz. Sırada kendi componentlarımızı oluşturalım. Mesela diyelim ki buraya konulacak bitki vazoları falan çizelim. İlk bir rectangle tool'umuzu seçip Şöyle ardından bunu offset yapalım. Offset tool'umuzu kullanarak şuradaki face'i seçtikten sonra içeriye doğru 10 santim diyelim. 10 dedim. Enter. Ve de şuradaki face'i seçerek ve push and pull tool'u kullanarak bunu diyelim ki 40 santim yükseltelim. Bitkinin yerleşeceği vazoyu oluşturdum. Şimdi de bunu component yapacağım. Component de aslında grup gibi çalışan bir şey. Bütün objeyi seçtikten sonra siz ya objenin üzerinde mouse'un sağ tuşuna tıkladığınızda burada Make Component bulabilirsiniz. Veya da Edit kısmından Make Component. Kısa yolu da G'dir. Make Component dedim. Onu dediğimizde de SketchUp bize bir dialog box açacaktır. Burada Definition kısmında siz component ismini yazabilirsiniz. Vazo diyelim mesela. Sonra Description kısmında daha detaylı bilgi verebilirsiniz. Şu anda kullandığınız component ile ilgili. Mesela 80'e 60'a vazo diyebilirsiniz. Burada Glue to kısmından any, horizontal, vertical ya da slope diyebilirsiniz. Bu kısmını kullanmayacağız şimdilik. None diyorum. Set Components Axis'ları değiştirebilirsiniz. Yani buradaki gördüğünüz kırmızı, yeşil ve mavi aksları değiştirebilirsiniz. Böylece o component'ı taşımak istediğinizde veya da edit etmek istediğinizde o akslardan edit edecektir. Şimdilik de böyle bırakacağız default olarak. Always face the camera yaptığınız zaman siz herhangi bir view'da olursanız olun o component hep kameraya face yapacaktır. Kamera dönecektir yani. Bu da çok kullandığımız bir seçenek değildir. Burada ayrıca price, size ve vesaire advanced attribute'ları girebilirsiniz. Şimdi burada Replace Selection with Component, eğer burası aktif ise sizin oluşturduğunuz çizimi bir component'a dönüştürecektir. Create dediğimde artık ilk component'imizi oluşturmuş olduk. Ve de bunu istediğim gibi ben move vesaire herhangi bir komut ile bunu edit edebilirim. Eğer bu face'leri falan değiştirmek istiyorsam tekrar çift tıkladığınızda o component'ın içerisinde girmiş oluyorsunuz ve de dilediğiniz değişiklikleri yapabiliyoruz. Şimdi oluşturduğumuz component'ı da Components penceremizden bulabiliyoruz. Home kısmında In Model'a geldiğimizde buradan gördüğünüz gibi vazo component'ı buradan bulabilirsiniz. Dilerseniz tekrar başka yeni bir component ekleyelim buraya mesela. Şöyle ekledim. Artık bu iki component birbirinin aynısıdır demek. Move tool'uyla bunları taşıyalım. Mesela şunu buraya yerleştirelim. Bunu seçtikten sonra tekrar Move tool'uyla bunu da şöyle buraya yerleştirdim. Az önce de gördüğümüz gibi ben mesela bu component'ı değiştirdiğimde, diyelim ki şu face'i böyle uzattığımda diğer elemanı da, yani aynı component olan elemanı da değiştirmiş olacaktır. Sırada başka componentler oluşturalım. Mesela diyelim ki şu kısımda bir pencere açmak istiyorum. İlk yapmamız gereken şey şuradan bir rectangle çizelim. Ve şimdi rastgele bu büyüklükte böyle bir pencere çizeceğiz varsayalım. Bunu yaptıktan sonra tekrar bir offset yapıyorum. O pencerenin doğramaları yapmak gerekiyor çünkü. Diyelim ki bu kadar kalın olsun doğramamız. Ve de artık ben şu yüzeyi seçip Push and Pull tool ile de biraz doğramamıza kalınlık vermiş olalım diyelim. Şimdi eğer burada bir boşluk açmak istiyorsam, çünkü bu şu anda pencereye benzemiyor, şuradaki face'i seçip delete'e basabilirim. Bunu yaptıktan sonra gördüğünüz gibi orada bir boşluk açmış olduk. Sırada doğramamızı seçelim. Doğramamızı seçmek için yapmamız gereken şu face'i seçtikten sonra sağ tuşuna tıkladığımda Select Connected Faces diyorum. Bütün Connected Faces'leri seçmiş oldu. Tekrar ters tıklıyorum. Bu sefer de Select kısmında Bounding Edges'ı seçmem gerekiyor. Böylece o modelin çizgileri ve yüzeyleri seçmiş olduk. Bunu yaptıktan sonra artık ben bunu component yapabilirim. Ters tıklıyorum. Make component diyorum. Tekrar component dialog box'umuz açıldı. Burada ismini değiştirebilirim. Pencere diyorum.
Ve sırada Any kısmında Glue kısmından Vertical diyeceğim. Çünkü genelde pencereler dikey olarak açılıyor. Vertical dedim. Sonra burada Cut Opening aktif olmasına dikkat etmemiz gerekiyor. Cut Opening yani orada boşluk aç demek. Ve de Replace Selection with Component aktif olması gerekiyor. Create diyorum. Şimdi bunu yaptıktan sonra bakalım pencere component'ımızı model kısmından in model Components penceresinin içerisinde in model pencere component'ımız burada. Bunu alıp ve sahnemize yerleştirelim. Bakın şimdi ne olacak. Bu component'ı yerleştirdiğimde otomatik olarak oraya yeni bir pencere açmış olduk. Ve de biz istersek bu pencereyi daha sonra tekrar değişiklik yapabiliriz. Pencere kısmından sağ tuşa tıkladığımızda ve Properties dediğimizde bakınız artık Select kısmı, Select tabında değiliz. Edit kısmına geçtik otomatikman olarak. Burada Cut Opening kapatırsam ikisi aynı şekilde kapanacak. Cut Opening dediğimiz zaman da oradaki boşluğu açmış oluyoruz. Aynı anda da buradan vertical ya da horizontal nereye ve nasıl yapışacağını değiştirebilirsiniz. Veya da internal component şu kısmından sizin hazır bir obje varsa dışarıdan buraya getirebiliyorsunuz. Ve böyle devam edebilirsiniz. Siz tıkladığınız herhangi bir yerde kolayca pencerelerinizi açabileceksiniz. İşiniz bittiğinde dışarı tıklamanız yeterli olacak. Ve penceremizi çok hızlı bir şekilde açmış olduk. Gördüğünüz gibi componentlar gruptan çok daha güçlü ve de eğer siz bir sahnede birbirine benzeyen aynı elemanlar kullanacaksanız her zaman component kullanmanızı önereceğim. Hoşça kalın.